Yalçın Bey. <laughs> Senin için artık ispirto içiyor diyorlar. Doğru mu? <laughs> Hmm, yo değilmiş. <laughs> Bu bayağı kalite viski. <laughs> Bu pahalıdır be. He? Kim ödüyor bunun parasını? Ceren Hanım mı? <laughs> Ulan aha! Gel buraya. Seni öldüreceğim. Allah'ın cezası gel. Bırak beni. Bırak.
Canım.
Öyle güzel uyuyordun ki.
Çok uykum var.
Uyu o zaman.
Kalkmam lazım. Programa yetişmeliyim. Oh, aman Allah'ım, geç kalıyorum. Allah'ım geç kalıyorum. Canlı yayın, geç kalırsam ne yapacağım? Mahvolurum. Geç kalmamam lazım. Ah. Canım benim. Mutlaka izle, olur mu? Mutlaka.
Evet Ceren'ciğim, bugün nasılsın bakalım?
Çok keyifliyim.
Ve çok şıksın. Galiba bu şıklığının farkına Paris'lerde varmışlar ve sana çok özel bir teklifte bulunmuşlar.
Evet, böyle bir şey var.
Ne zaman gitmeyi düşünüyorsun?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii yalnız önce bir reklam aramız var. Evet, Paris'le ilgili bir açıklama yapacaksın. Şimdi seni dinliyoruz.
Çok heyecanlıyım. Çalışmalarımı bir süre için bırakıyorum. Bir çocuğum, bir çocuğumuz olacak. Onu büyütmek için ve sakin bir yerde yaşamak istiyorum artık. Bunu herkes bilsin istiyorum. Tanrım, öylesine heyecanlandım ki cümleleri bile düzgün kuramıyorum. Ve şimdi hemen Yalçın'a koşmak istiyorum.
Yalçın ve Ceren yoklar. Lütfen not bırakın.
Yalçın. Yalçın. Ah, aman Allah'ım. Ah, neden? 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 Ah, canım. Ah, canım. Ah.
Kız sesimi çıkartırsam sanki bütün büyü bozulacakmış gibi geliyor der. Adam onu susturur. Kız o kadar güzeldir ve adam onu o kadar çok sevmektedir ki.